Hepinize merhabalar. Bugün hapisten kaçacağız. Arkadaşlar, ilk önce gerekli malzemeleri almamız gerek. Bunun bunu part bir, part iki diye yapacağım. İlk önce şurada duran e, eşyayı alacağız. Sonrasında ise şurada duran çekici alacağız arkadaşlar. Ben polisten e, aldığım M dokuz var arkadaşlar. Onu çekemedim maalesef. Sonrasında ise kartı bulmamız gerek. Ben kartı bulurken siz be videoyu beğenin. Ve söylemeyi unuttum. Burada Prison Map, yani hapishanenin haritası yazıyor. Buradan bulacağım kartı. Ben bütün kartı bulmak için bütün hapishane yerlerine bakacağım. Buraya baktım, burada hiçbir kart yok. Arkadaşlar, kartı bul bulamadım. O yüzden birisinden yolu izleyeceğim. Aha, şu polis. Evet arkadaşlar, şu an kaçtım. Şu an hapishanenin dışındayım. Buradan e, bir tane araba üreteceğim. Ürettim arkadaşlar, aynen böyle. Şu an sürüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, spawner yaparak geldim. Buraya şöyle giriyorsunuz. Şu kırmızımsı yere. Ve içerisinde eşya olan Remington sekiz yüz yetmiş var. Ve A K kırk yedi var arkadaşlar. Part ikide hangi oyunu oynayayım, siz yorumlara yazın.